Herkese selam dostlar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Bir süre yılbaşı öncesi ve sonrası biraz aramızdan sonra tekrardan hisselerimize bakmaya başlayabiliriz. Genel itibariyle hisselere bakmamızın nedeni aslında yılbaşıyla çok bir alakası yok. Borsamızda sığ bir yapı söz konusu arkadaşlar. Bu yüzden şu anda alt tarafta gerçek anlamda bir hacim oluşmadan var olan tahtaların hareketlilikleri tamamen lokal hareketler. Bu yüzden önceliğimiz tabii ki borsamıza bu para akışının geliyor olması. Kur korumalı mevduattan da beklenilen düzeyde bir akış şu anda gerçekleşmiyor. Çünkü oradaki alışkanlıkları yatırımcıların genel itibariyle biraz daha döviz ve altın kültürü üzerine olduğu için bundan dolayı buraya doğru bir akış şu anda tabii ki bir potansiyel belki gözlemleyemedikleri için de bir defansif durumlar söz konusu olabilir borsa ile ilgili. Şimdi Kimmr'a bakacağız değerli dostlarım. Anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Umarım faydalı ve verimli olmaya çalışıyoruz. Ve öyle de oluruz. Değerli dostlar, Kimmr'da öncelikle 9.35 bölgesindeki bir destek bölgemiz ve yapıda baktığımızda ve yukarı tarafa baktığımızda da 11.60 bölgesinde bir direnç bölgemiz var. Trendine uygun bir şekilde şu anda hareket etse de tabii ki finansal anlamda borsanın genel içinde bulunduğu durum değerlendirildiğinde her an tabii ki bir sallantıya girebilecek potansiyelde birçok kağıt. Genel itibariyle baktığımızda grafikler hafif kafasını yukarı kaldırmış gibi gözükse de bir şekilde yoluna devam etmekte bazı tahtalarda problemler yaşanıyor. Mesela Astor aldı yürüdü gibisinden düşünebilir herkes. Ya da buna benzer yatırım tavsiyesi niteliğinde değil tabii. Sadece örnekleme olsun diye söylüyorum. Birkaç kağıt daha var ama devamını getiren çok fazla bir kağıtla şu anda karşılaşmıyoruz. Bu yüzden öncelikle majör kağıtların borsada genel itibariyle biraz böyle altının doldurulması gerekiyor. Yabancı yatırımcıların da ilgisi olsa da hala defansif tavırlarına devam ediyor gibi gözüküyorlar. Şu aşamada halihazırda tahvil faizleri onlar için hala tatminkar gibi gözüküyor, düşüyor gibi görünse de. Değerli dostlar, baktığımızda bu hareketlere önemli bir destek ve direnç bölgelerini takip etmekte fayda var. Yıl geneli itibariyle baktığımızda Kimmr'da e, pozitif bir finans yapısı görsek de son çeyrek itibariyle biraz böyle hafiften tökezlemeler vardı. Umarım bunu ilk çeyrek bilançosu geldiğinde geçen yılın sonu itibariyle de tekrardan değerleme ve inceleme şansına bulacağız birlikte. O yüzden bu önemli. Diğer taraftan baktığımızda piyasa değeri defter değerinin altına biraz inmiş durumda. Çok böyle yakınlarında seyrediyor. O yüzden biraz o noktada hafif böyle insanlara FKS ile birlikte değerlendirildiğinde ucuz gibi gözükebilir. Bu yüzden tabii ki gözümüze bir çarpması Gerekiyor. Yalnız dikkat etmemiz gereken unsuru unutmamamız lazım. Şu andaki en büyük problem borsaya gelen haberlerle ilgili bir sıkıntı yok. Tahtalarla ilgili çok büyük bir problem yok. Ama para akışıyla alakalı genel bir problem olduğu için temel veriler ne kadar iyi olsa da var olan alım pozisyonları güçlenmediği sürece tabii ki bunların ilerlemesi konusunda ufak tefek sıkıntılar yaşıyor ve yaşamaya da devam ediyor olacağız. Umarım bu sıkıntı çok kolay ve hızlı bir şekilde çözülür. Tekrardan borsamıza rağbet edilir ve bu noktada da yatırımcılar biraz daha mutlu olur. 11.50 11.60 bölgesine geçtikten sonra 13.25'te biraz daha güçlü nispeten bir direnç bölgesiyle karşılaşacağız. Bu direnci biraz özellikle alt taraftan çizmemden bazı arkadaşlar soruyor. Çünkü bu direncin geçmişten gelen hareketlerine de baktığımızda özellikle baskının bu bölgede oluştuğunu gözlemleyebiliyoruz. Burada önemli olan nokta bize bir yön tayini, bir fikir veriyor olması. Bu yüzden buna dikkat edebiliriz. Alt tarafta da dikkat etmemiz gereken ana destek trendi şu anda gayet güçlü gözüküyor. Bunun altına sarkmalar durumunda opsiyon olarak 9.35-9.40 bölgelerine kadar çekilmelere biraz böyle göz yumabiliriz. Onun altında biraz problem var değerli dostlarım. Şu anda hacimlere ve alım noktalarına baktığımızda fena gözükmese de özellikle 11.50-11.60 bölgelerine gelmesi durumunda pozitif hareketlerin devamı niteliğinde burada bir baskı hissediyor zaten, şu anda bir satış baskısı var ve burada muhtemelen bu satış baskısı artacak. Şuradaki var olan hacmi biraz daha artıramazsak buradan red yemesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Burayı biraz daha güçlü bir hacimle gelmesi ya da en azından buraya yaklaştıktan sonra şu bölgeyi güçlü bir hacimle kırması biraz daha sağlıklı olacaktır. Güçlü bir hacimle kırdıktan sonra tabii bunun bir iğne hareket olarak kalmaması, mum kapanışının da 11.50-11.60 bölgesinin üzerinde kalmasına önem vermemiz gerekmekte değerli dostlarım. Umarım faydalı ve verimli olmuştur. Şimdilik KİMMR'la ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Yeni yılınız tekrardan kutlu olsun. Aradan bir 20 günlük süremiz geçti hisse paylaşımı yapmamakla ilgili. Bazı arkadaşlar sistemde bulunmuş. Haklılar. Değer verip takip ettikleri için herkese çok teşekkür ediyorum. Güzel bir yıl, güzel getirilerin olduğu sağlıklı bir yıl şimdiden hepimizin olsun. Kolaylıklar diliyorum. Bol kazançlarınız olsun.